Mahir Ünal istifa etti. Nevşin Mengü bu iddiada bulundu. AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal, AK Parti'deki Grup Başkan Vekilliği görevinden istifa etti. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Ünal, bugün itibariyle Grup Başkan Vekilliği görevimden affımı talep ettim. Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a bugüne kadar şahsıma duyduğu güven ve verdiği sorumluluklar için müteşekkirim. Kamuoyunun bilgisine saygılarımla sunarım ifadelerini kullandı. Mahir Ünal 21 Ekim'de Kahramanmaraş'ta kitap fuarında bir kültürel etkinlikte yaptığı konuşmada, tarihteki en sert kültürel devrim Türkiye'de yaşanmıştır. Maalesef bir kültür devrimi olarak Cumhuriyet bizim lügatimizi, alfabemizi, dilimizi, hasılı bütün düşünmemizi yok etmiştir ifadelerini kullanmış, bu ifadeler tepkilere neden olmuştu. Gazeteci Nevşin Mengü bu istifa ile ilgili bir iddiada bulundu. Twitter'dan Mahir Ünal'ın istifasını alıntılayarak, Bahçeli'nin gücü basit bir seçim hesabından kat be kat fazla demek ifadelerini kullandı. MHP lideri Devlet Bahçeli, Mahir Ünal'ın bu açıklamaları sonrası Cumhuriyet'in Türk kültürüne, Türk diline, düşünme setlerimize zarar verdiğini iddia edenler talihsiz, tarifsiz ve temelsiz bir yanlışın pençesindedir. Ön yargıların hükmüyle ideolojik katılıklarla Cumhuriyet'in anlaşılması ve anlatılması mümkün değildir. Bugünkü Türkçemizde düşünce oluşturamayacağımızı söylemek gerçekleri çarpıtmaktır, nesnel gelişmelere aykırıdır, dilimizi karalamaktır, nihayetinde özgüven eksikliğidir demişti. Mahir Ünal'dan boşalan Grup Başkan Vekilliği görevine Özlem Zengin getirildi. AK Parti'de daha önceki Grup Başkan Vekili Cahit Özkan da geçtiğimiz Mayıs ayında 15 Temmuz'un finansörü olarak gösterilen Birleşik Arap Emirlikleri ile ilgili baktı ki Türkiye'ye diz çöktüremiyor, teslim oldu yorumunu yapmıştı. Özkan bu açıklamaları nedeniyle görevinden alınmıştı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.